Merhaba arkadaşlar, bugün Benhur'un kanalındayız. Bugün Benhur'a ne yapacağız kardeşim? Gol atmaya çalışacağız.
Gol atacağız.
Ve bugün arkadaşlar forma çekilişi yapıyoruz. Yoruma güzel yorumlarınızı yazarsanız Benhur birisini seçecek ve aranızdan bir kişi yirmi üç numaralı Acun Medya formasını verecek. Like atmayı unutmayın, videoya geçelim. Batu ile ben vuracağız. İlk gol, en çok gol atan kazanıyor kanka. İlk sen vur hadi.
En çok atan kazanır. Tamam.
Vur. Hadi bakalım. Hay yavrum açısına bile geçti hele hele. Icardi. Icardi. Aman GoPro ilk atakta gelmişsin lan. Şöyle vuracaksın bak, göstereyim. Top bir şey olmadı la topa.
Yo.
Korkma.
Hayır.
Başka topumuz yok.
Biraz uzun biraz.
Hazır mısın gole?
Evet.
Sol. Oha ya. Adam prof.
Yani ısınmada ben sizi kandırdım aslında.
Vallahi ısınmada golleri yiyor, biz hepsini atacağız zannettik, yemin ediyorum.
Oğlum bu adam videodan önce böyle değildi.
Kanka aynen. Kandırdı bizi. Hadi bakalım Batu. Bir de sıfır olarak gidiyoruz. Ne yapıyorsun abim ya? Şöyle yapacaksın. Oha lan. Batu gel sırayla vuralım buradan. üç olan kazansın. üç tane atar mıyız?
Atas.
Hadi bakalım.
Sen Like Spor'un forvetisi.
Aynen arkadaşlar, Like Spor bu arada bizim takımımız. Burada Like Spor oyuncuları var. Like atın.
Vuruyorum.
Vur. Batuhan Çelik. Olacak olacak. Olacak. Arkadaşlar zaten gol olmasını beklemeyin. Bayağı büyük ihtimal biraz geç gol olacak ama bundan sonra.
Gol mü lan?
Ah. Tam köşeye.
Gol sevinci mi?
<laughs> Aynen öyle. Benim gol sevincim böyle.
Sağıma gol çevir.
Tabii. Öyle yürüyorum baba sadece. Birim. bir sıfır öndeyim.
Ben bir oldum.
Güzel. Tam köşeye. Oh.
Şimdi bir bir oldu güzel.
Vur baba.
Bir bir mi?
bir sıfır.
Bir sıfır şu an.
Ha, aynen. Icardi. Panenka mı?
Oo.
Kardeşim köşeye atacaksın. Bu adam boyu uzun. Yemiyor oradan.
Bak çözdü.
Bak çözdüm. Bakın arkadaşlar.
Çünkü niye? Formanı göster. Muradiye Gençler Birliği.
Gençler Birliği'ne çok teşekkür ederiz. Muradiye Gençler Birliği Spor'a buradan. Bu golü onlar için atıyorum. Bakın şimdi. Kaleci çok iyi. Notu bir tane at da bir bir olsun, yoksa iki yapacağım ha.
Icardi skills yükleniyor.
<laughs> Icardi sekiz birlikte bin dokuz. Bak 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 hareketlere bak.
Evet.
Bak. Bak. Sertti güzeldi. Ama olmuyor abi bak şöyle.
Yani o bütün gücünü ısınmada harcadı.
Bak. Arkadaşlar köşeye. Ortaya vurunca tutuyor adam. Bak.
İyi.
İyiydi ama ya.
Bu arada bayağı iyi.
Harbi iyiydi de olmadı. Direğe bile değmedi. Hadi oğlum. Hadi oğlum köşeye bak, köşeleri zayıf. Of. Gelişme var.
Olacak olacak. Bir atsak devamı gelecek.
Evet. Açılınca gelecek.
Ben attım baba, atıyorum. Bu gol geri kalmış tüm medeniyetler adına gelsin. Dalam şişiyor benim ya.
O zaman ben de bir şey söylemek istiyorum.
Ha, ne diyeceğim?
on iki numara formalı, Drogba formalı çocuklardan doksan dokuz numaralı Icardi'ye.
Kardeşim biz hala Drogba'dayız. Biz hala Drogba'dayız. Bırakmadık bu Drogba'yı. Biz hala Drogba'dayız. Hadi bakalım.
Of, direkt güzel bir an. Güzeldi, taktiğin güzel ama geliştirmen lazım Batu.
Gözleriyle kandırıyor beni ya.
Aynen, gözleriyle bakıyor değil mi?
Sola bakıyor.
Bak bak nereye atayım oraya atayım golü.
Kanka şuraya.
Şuraya gole bak, sağ köşeye at dedim, ben onu kırmıyorum. Ohoho. Ama fake anladın mı? Futbolun kuralı bu.
Ayıp mı? <laughs> İlk videom ya.
Kanka futbolun kuralı bu. Şerefsizlik var futbolda biliyorsunuz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
İlk videom kanka.
Kanka sayılıyor.
<laughs> İlk videom lan bitti. YouTube hayatım bitti.
Umurumda değil, sayılıyor arkadaşlar. Fake verdik.
YouTube hayatım bitti.
<laughs> İki oldu. Tamam o sayılmasın hadi.
Eyyam. Eyyam var eyyam.
Var.
Seninkini bilerek yemiyor ha.
Aslında Galatasaraylı bir de niye böyle bilmiyorum.
Aynen. O zaman bu golü Fenerbahçeliler için atıyorum. Zeko için atıyorum. İki Galatasaraylı'ya karşı atıyorum. Buradan Fenerlere selam. Top güzel gidiyor.
Gol oldu sandım ben.
Vallahi güzel gidiyor. Kaleye gitmiyor. Sneijder gol at bakayım ya. Oo.
Vay.
Güzel. Şimdi arkadaşlar.
Son dalayla.
Birazcık odaklanma. Son dalağımın şutunu kullanıyorum şu an.
Kim için?
Dalağım. Bu kim için biliyor musun? Kim için?
Like Spor ve Acun Medya için.
Like Spor için. Acun Medya, Acun abi senin için bu gol. Ayağım gitti amına koyayım.
O zaman başlayalım gel.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Matematik mi yaptın?
Tamam, matematik demiyorum. Snooker atıyorduk ya.
Oğlum yine atıyoruz, izle. Al bak sen de. Şu an bir sıfır öndeyim arkadaşlar hala. Üç olamıyoruz ya.
Herhalde ikide bitecek.
Kanka vallahi işini bitecek mi ne oluyor? Üç olamıyoruz ya.
Al. Yorum yapamıyorum.
bir bir oldu, güzel goldü, bravo. O zaman hangi köşe?
Ben koşu söylemiyorum abi.
Söylesi, bence söylemen lazım.
Ben söyle, ben güvenim bitti sana.
O zaman sağ köşe.
Tamam haydi.
Baba topta bir şey var.
Var var.
Topta sıkıntı var.
Kanka Muradiye topları böyle.
Aynen arkadaşlar.
A- Ankara'ya benzemiyor burası.
Bu arada Muradiye'nin yirmi üç numarası kim?
Boş.
Boş mu? Bende artık.
Olmak ister misin?
Aynen öyle. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Güzel.
Az daha terste kalıyordu biliyor musun?
Evet.
Aynen terste kalıyordu.
Evet evet kaldım zaten de.
Kaleciler için en zor şey midir o? Terste kalmak.
Kesinlikle ters ayak.
Öyle mi?
Evet, evet.
O zaman kaleciler için biz en zoru deneyelim tekrardan.
Kesinlikle kanka. Daha demin kandırdın mesela beni.
Kapattığın köşe nereye kapatıyorsun?
Ben burayı kapatıyorum.
Oraya atıyorum o zaman, izleyin.
Hadi.
Sağ köşe, kapattığı köşe.
İnandın mı inanmadın.
Oğlum giriyordu lan. Vallahi nasıl tuttum ya.
Ah.
Biz yalan söylemeyiz oğlum.
Yo hayır.
Biliyorsun.
Benim, benim hatam işte.
Aynen öyle.
Zamanında bir tane YouTuber kandırdı, kandırdı beni.
<laughs> Boş ver, şerefsiz oğlum YouTuber'lar zaten. Burada bir, iki, bir öne geç.
Bu Simao Sabrosa vuruşu.
O kim la?
Simao Beşiktaşlıdır.
Dur Lugano vuruşu yap kardeşim, şuradan geri git.
Kanka çaprazları koparma.
Topa buradan gelir.
Bak şöyle. Böyle başla Lugano vuruşu.
Dur, böyle Simao böyle vurur.
Bu kimdi? Yok bu şeydi ya, vardı Galatasaray'ın forveti.
Ronaldinho kanka bu P S on üç.
Milan Baros.
Milan Baroş düz vuruyordu oğlum.
Milan Baros vuruşu ya.
Bu Simao Sabrosa buraya gelir.
Nereye vuracaksın?
Penaltılarda kaleye.
Nasıl bak?
Sonra böyle yapar.
Oy!
Siktir.
Taktik güzel. O zaman ben de bir Ronaldo vuruşu yapayım ya. Madem futbolculara geçtik. Arkadaşlar biraz Ronaldo vuruşu. Toptan beş adım. Ronaldo pozisyonunda geri geliyorsunuz.
Ölü yaprak arkadaşlar.
Böyle duruyorsun baba.
Nefes alman lazım. Ha.
Üç kere.
Abdest gibi oldu kanka bu.
Sanki herkes
Buraları unutuyoruz terden. Fake. Ya oğlum yemiyor ya.
çok estetik bir karış.
Kanka.
Bir tık yaklaşalım mı?
Kanka mesela yaşlanınca reflekslerin daha mı gitti?
Tabii ki.
Kötüleşecek değil mi?
Kötüleşecek ama bu sefer pozisyon bilgisi artıyor.
Ha.
Terste kalmıyorsun. Level, level seksen oluyorsun gibi.
Ama gidiyor. Refleks gidiyor. Ama Buffon'un refleksi gitti mesela baba.
Gitti kanka.
Of. Ama adam içeriden şöyle çıkarıyor lan.
Çok üstüne vurmamamız lazım ya.
Dur ben atayım da birazcık bir hemen öne geçeyim.
Dur şuralara vuracağız bekle.
Kanka yok. Yemeyecek.
Şey deneyelim. Tsubasa.
<laughs> Nasıl?
Son. Aynı anda. <laughs>
Vuramayız topa öyle. <laughs> Top kaleye vurmaz. Batu havaya kaldır, aynı anda bırak.
Heh, oğlum ben sana vururum tamam.
Sonra videoyu kapatırız zaten.
Bana bir havaya kaldır.
Sakatlık olur.
Batu vurduktan sonra bana havaya kaldır. Sen vur.
Eyvah.
Hadi oğlum.
Yok abi. Dur şöyle bir alandan yemiyor.
Bana bir havaya kaldır, ben bir güzel bir gol atayım. Arkadaşlar yarı gol atıyorum sizin için.
Bir kere seksin yerde.
Tamam.
Sen bana kaldır öyle.
Ver. GoPro'ya dikkat.
Şuraya doğru at.
Evet. Vur. Vurur acıma.
Pardon dur ver ver. Ver.
Ay.
Havaya. Heh.
Güzel.
İyiydi.
Baba üç atamıyoruz. iki mi yapsak?
iki iki atan bitsin.
iki yapalım arkadaşlar, atamıyoruz.
Atan bitirsin.
Atan bitiriyor.
Tamam.
Atıyorum o zaman.
At.
Baba atarım yani ben. Atamazsa kazanıyorum.
Bunu mu bekliyordun lan?
Batu şimdi atıyor. Batu şimdi atıyor. Batu atamazsa kazanıyorum.
Tamam. Son bir şans olsun hadi.
Hayır. Son bir şans. Sen de kardeşim lütfen.
Ben de.
Lütfen.
Aman!
İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar üçte bitiyor çünkü. Atıyorum. Biliyorsunuz.
Atarsan biter.
Atarsan biter. Hadi bakalım. Şimdi bu vuruşu Trivela'nın Trivela'nın yarısını göstereceğim.
Yarısı, yarısı böyle.
Yarısı.
Tamam.
Oradan nasıl açacağım böyle ya? Oo.
Gidiyordu la.
İki saat sonra bizim lig maçı var.
<laughs> Kanka benim bir saat sonra dalağım yok.
Gelsene.
<laughs>
Hocam yorulduk mu? Bir duygu düşünce alayım.
Yorulduk ilk. İki tane gol yedim. Video bitmiyor.
Ee, ha- hangisi, hangisi daha iyi?
Yani bitmeyecek. Emrecan fena.
Emrecan mı?
Emrecan Ankara'da tuttu geldi.
Tamam.
Çok iyi.
Yalnız vuruşlarımı beklemiyordum değil mi böyle?
Aramızda kalsın.
Yok.
Eyvallah.
Kanka Trivala adam Icardi formalı Simao.
Eyvallah. Teşekkür ederiz arkadaşlar lütfen. Batu at. iki iki yap. Aman. Nasıl düştü oğlum bak.
Ya şimdi sistem bulamam değil mi?
Bak üst direk.
Ay, biz bunu başlatmamışız ki.
Arkadaşlar kameraya vurdum.
Neyse.
Başlamamış mı?
Yok başlamamış.
Nazar.
Olsun.
Nazar olsun.
Anlatırız biz onu.
Olsun. Olsun.
Hadi bakalım. Of. Seninkileri birazcık daha iyi tutuyor gibi sanki Batu.
Oğlum ben güzel şut çekiyorum, o da estetik tutuyor.
Icardi görünce dayanamıyorum.
Açık kapalı.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Açık kapalı olmasa atacağım yani.
Köşe seç. Evet, ortaya mı?
Beklemez senden.
Aa, buradan sen estetik vuruyorsun ama üzerine vuruyorsun. Bak şimdi.
Kaleci oğlum.
Trivala gelsin mi yine?
Gelsin.
Hadi bakalım.
Ters tribüne.
Ben ayağım yere vurdum ya.
Yine aynısını yapıyorsun bak.
Terden ölüyoruz. Kondisyon, stamina falan benim sıfır. O yüzden bu golü atıp gidiyorum. Ya oğlum ne oluyor la?
Bak şurada bir kere sekecek, sen geleceksin. Bekle.
<laughs> Nasıl düştü o buraya? Oğlum ayağımı çelme taktım kendime lan.
Bekle.
<laughs> Sıkıntı yok arkadaşlar, böyle şeyler olur.
Kaldır sen de bana kaldır.
Gol atan kazanıyor mu?
Güzel havaya kaldır sen havaya.
Gol atan değil, ben atarsam kazanırım, onun iki atması lazım.
Ha.
Sen havaya kaldır. Heh. Oy. Lan şunlardan biri gol olsa var ya.
Oy.
Üçlük sayılırdı.
Evet, üçlük sayılır direkt. O zaman bitiriyorum arkadaşlar.
Vay anasını la.
Yani
Yani
Emrecan.
halı sahada yiyorlar bunları normalde.
Emrecan.
kanka ben neden yemediğini hala çözemiyorum ya arkadaşlar.
Sağ, sağ yerden köşeye.
Ha? Tamam tamam.
Sağ yerden köşe. Batu sağ yerden köşe. Zayıf yere. Sağ yerden köşe. Heh.
Taktiği aldık. Taktiği aldık arkadaşlar. Batu sende. Bak zayıf noktasını aldık kalecinin.
Abi.
Onu ben uygulayacağım. Sola at dedi sana, sen sağa attın.
Tık yakın bence.
Ha?
Gel bence.
Ya sen rahat ol. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Artık gerçekten penaltı noktasına atmaya başladım ya.
O zaman gel bir golü süsleyelim gel.
Hadi. Biraz.
Şimdi şurada adam olduğunu düşün.
Tamam. Helal lan. O zaman gel. Buradan atıyorum o zaman.
Haydi.
Birazcık daha yakın aldık arkadaşlar. Yemiyor. Yemiyor. Kanka yemiyor.
Sol ayak deneyelim bir tane.
Hadi bakalım. Oy. Gerçekten. Şu an yetmiş milyon, yetmiş milyon beni izliyor, tamam mı?
Artık biraz daha penaltı gibi çekiyoruz.
Atmaktan başka çarem yok. Kaybedersek Haçlı Savaşları başlıyor.
Devam devam.
Yetişir mi?
Geç.
Oh yeah! Nasıl oyaladım kaleciyi ama bu da taktik. Bu da taktik. Kaleci konuşmayacak öyle. Yapacak bir şey yok.
Bugün de bir şey öğren.
Konuşmayacak kaleci, o da taktik. O zaman ne yapıyorsun kanka?
İyi sen.
Gol atıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Boşuna yirmi dakikadır vuruyoruz ama gerçekten şaka maka tebrik ederim.
Bravo, çok iyi.
Kanka çok iyisin.
Bravo.
Gördüğüm en iyi kaleci arkadaşlar Muslera'dan sonra.
Muslera'dan. Ben de.
Kanalın ilk videosu.
Tabii ki artık devamı gelecek.
Arkadaşlar like bekliyoruz bu videoya.
Aynen. Aynen devamı gelecek.
Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.